Sevgili dostlar, şimdi çay demleyeceğiz. Bu çayın tarifini herkes bir şekilde verdi. Bir de benden dinleyin. Öncelikle tabii ki Çaykur'un güzel bir çayı olmalı. Böyle. Çay çok önemli markası. Suyumuz kaynadı. Kaynayan suyumuzdan hemen alttan şöyle demliğimize suyumuzu alıyoruz. İyice kaynamış, pişmiş bir su olması gerekiyor. Önce suyumuzu koyuyoruz. Sonra çay. Kimilerine göre önce çay sonra su ama doğrusu bu. Şöyle bu boyuttaki demliğe 1, 2, şöyle 3 kaşık çayımızı koyduk. Kapağını kapatıyoruz. Diyeceksiniz neden alüminyum? Ama şu bir gerçek ki alüminyumdaki demlenen çay hiçbir çaydanlıktaki gibi olmuyor. En lezzetli, en güzel çay alüminyum demlikte demleniyor. Bunun tecrübesini ettik. Şimdi bunun altını tamamen kısıyoruz. 20 dakika demlenmesi gerekiyor. Yani 21 olmayacak. 20 dakika. Sevgili dostlar, 20 dakika doldu. Çayımız demlendi. Şöyle dolduralım. Evet, tavşan kanı. Evet sevgili dostlar, şimdi bir de keyifle içelim şöyle. Sevgiyle kalın. Köy TV'de kalın.